Çanakkale, Miladi tarih 1915. İşgale geldi sürü sürü kalleş. Yaktılar cehennem gibi bir ateş. Ama planlarını ettik müşevveş. Onun için geçilmez Çanakkale. Dedeme hasta Osmanlı dediler. 13.000 kilometreden geldiler. Vatanımı bölmeye yeltendiler. Karşılarında bir arslan gördüler. Onun için geçilmez Çanakkale. Top sesleri cihanı inletiyor. Tekbir sesleri arşa yükseliyor. Kalleşler kudurdukça kuduruyor. Mücahitler Allah deyip vuruyor. Onun için geçilmez Çanakkale. Dünya yaşamamıştı böyle bir sefer. Üçer, beşer yere düşüyor nefer. Tevhidi kurtarmaktı bizim keder. Burası fedailerden bir beyder. Onun için geçilmez Çanakkale. Mevzilerimiz zahirde barınak. Sırtlanlar yapmıştı büyük bir sığınak. Mermi yağıyor sağanak sağanak. Allah'tı bizim yegane sığınak. Onun için geçilmez Çanakkale. Baksanıza hey imansız hergele. Bu gördüğünüz boğaz Çanakkale. Burada var 253.000 kale. İman gücü gelmez akla hayale. Onun için geçilmez Çanakkale. Mucizenin adıdır Çanakkale. Sorsanıza nasıl gelmiş bu hale? Duvarı candan örülmüş bir kale. Tevhid nurundan yanar bu meşale. Onun için geçilmez Çanakkale. Bu ordular Hazreti Peygamber'in, kumandanı münevver Üsame'nin, bu sancak Hamza ile Ömer'in, Osman, Ali ve Ebu Bekir'in. Onun için geçilmez Çanakkale. Bu coğrafya sadece hüzün kokar. Dereleri oluk oluk kan akar. Her bir karışında bir Mehmet yatar. Güneş batacaksa burada batar. Onun için geçilmez Çanakkale. İzin vermedik zalimin zulmüne. Kafi geldik alçakların tümüne. Yolladık ta cehennemin dibine. Şahit oldular İslam'ın gücüne. Onun için geçilmez Çanakkale.